Öncelikle milli takımımıza şimdiden göstermiş olduğu başarılar konusunda teşekkür etmek gerekiyor. Yusuf Dikeç gösterdiği performans ile bize gümüş madalyayı getirmekle kalmadı, Türkiye'yi olabilecek en karizmatik şekilde temsil etti. Ben de olabildiğince bu karizmatikliği Baldur's Gate'e taşımaya çalışacağım. Geçmiş olarak asker seçerek karakterimize başlayacağız. Atletizm ve gözdağı yeteneklerinde kendimize bonus vermiş olacağız. Irk olarak Drow ve Elf seçmeyi tercih ediyorum. Burada D and D'nin hikayesine hakim olanlar dur bakalım diyebilir ama Yusuf Bey'in en önemli özelliklerinden bir tanesi gözlerine hiçbir ekipman takmadan yarışması. Yani en iyi görüş özelliği olan ırkı seçmemiz gerekiyor. Drow'lar üstün karanlık görü veriyor. Normal karanlık görünün iki katı mesafede geçerli. Kabiliyetlerde tabii ki karizma ve çevikliğe önem vereceğiz. Ekrandaki gibi ilerleyebilirsiniz. Birinci seviyemizde dövüşçü seçeceğiz. Bizim için önemli yetenekler atletizm ve gözdağıydı. Kalanı istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Dövüş stili olarak okçuluk alacağız. Saldırı zarımıza artı iki bonus gelecek. İkinci seviyemizde paladin seçeceğiz. Semaviler, hortlaklar ve zabanilere karşı avantajlı saldırabiliriz. Kendimizi iyileştirebiliriz. İntikam düsturunu seçeceğiz. Bizim için önemli olan silah saldırılarımıza fazladan üç ışıltı hasarı eklemek olacak. Paladin'den ilerlemeyi sürdüreceğiz. Dövüş stili olarak savunma seçeceğiz. İlahi çarpmayı açmış oluyoruz ama şu an için menzilli saldırılarımızı ekleyemiyoruz. Biraz sabretmemiz gerekecek. Büyü olarak ilahi lütuf seçeceğiz. Saldırılarımıza ekstra ışıltı hasarı ekleyeceğiz. Burada konsantrasyon olmayan büyüleri seçmekte fayda var diye düşünüyorum. Her daim işinize yarayabilecek yaraları iyileştir büyüsü. Askerlikten kalma korkusuz olma hali bizi kahramanlık büyüsünü almaya yetecek. Emir büyüsü çok kullanışlı olacaktır. Son olarak gök gürültülü çarpmayı alacağım. Yanınızdaki bir hedefi uzaklaştırmak isteyebilirsiniz. Dördüncü seviyemizde yine Paladin'den ilerleyeceğiz. Hedeflerimize avantajlı saldırabilir ya da onları korkutabiliriz. Alt sınıfımızdan gelecek avcının damgası bu seviyelerde kullanacağımız büyü olacak. Ayrıca felaket büyüsüyle Koreli kardeşlerimize nazar değdirebiliriz. Gerçi bizim nazara ihtiyacımız yok. Beşinci seviyemizde bir Paladin seviyesi daha alacağız. Irkımızdan gelen karanlık büyüsü rakiplerimizin gözüne perde indirebilir. Her ne kadar ekipman kullansalar da onları kurtaramaz, bizim görümüz yeter. Ekstra bir büyü alabiliyorsunuz. Damgalayan çarpmayı alacağız. Artık menzilli saldırılarımıza çarpmayı ekleyebiliriz. İstediğiniz havalı bir büyüyü alabilirsiniz. Marifet olarak kesinlikle keskin nişancıyı almak isteyeceğiz. Böylece saldırılarımız çok daha fazla hasar verecek. Altıncı seviyemizde son bir paladin seviyesi alıyoruz. Ekstra saldırı ile fazladan bir saldırı yapabiliyoruz. Alt sınıfımızdan kişiyi sabitle ve sis sıçraması büyüleri geliyor. Yeri geldiğinde çok kullanışlılar. İkinci seviye büyüler açılıyor. Şimdilik zayıf onarım ve destek alabilirsiniz. Bütün milli takımın abisi sayılırız. O yüzden herkese destek olmaya çalışabiliriz. Yedinci seviyemizde Ozan sınıfına döneceğiz. Muhtemelen Ranger ya da düzenbaz ile ilerleyeceğimizi düşünüyordunuz ancak daha farklı bir yapıyla karşınızdayım.
Baz büyü olarak ihtiyacınız olacağını düşündüğünüz herhangi bir büyüyü seçebilirsiniz. Büyülerde ise bu build'e yakışacağını düşündüğüm ahenksiz fısıltıları seçebilirsiniz. Hedeflerinizi korkutmayı seçebiliyorken seçmemek Yusuf Bey'in aurasına ayıp olur. Kalan büyüleri her daim yanımızda olsa iyi olur dediğim büyülerden belirledim. sekizinci seviyede Ozan sınıfıyla devam edeceğiz. İstediğiniz bir büyüyü seçebilirsiniz. dokuzuncu seviyede dövüş stili olarak ikinci yuvanızda hangi silah bulundurmak isterseniz onu seçebilirsiniz. Ayrıca kesinlikle bir elinize kalkan alın. Büyü olarak her ne kadar sakin duygular büyüsünün Yusuf Bey'e yakışacağını düşünsem de konsantrasyon büyüsü olduğu için seçmek istemiyorum. Çünkü birçok şeyle çakışacak. Biraz daha güçlü olmak adına körlük büyüsünü seçeceğiz. Cenk mektebini açacağız. Burada asıl amacımız kesici jesti elde etmekti. Böylece aynı anda iki düşmana saldırabiliyoruz. İnanılmaz güçlü bir özellik. Ayrıca duruma göre savunmamızı arttırmak ya da hedeflerimizi itmek için kullanabiliriz. onuncu seviyemizde yine Ozan seviyesi alacağız. İstediğiniz büyü ya da baz büyüyü seçebilirsiniz. Ben köleleştiri seçiyorum. Nitekim bütün dünyanın gözünün üzerimizde olması gerekiyor. Marifet olarak kabiliyet arttırımı seçerek çevikliğimizi iki arttıracağız. on birinci seviyemizde son Ozan seviyemizi alacağız. D altı olan Ozan ilhamı bonusumuz D sekiz olacak. Yani daha fazla hasar vereceğiz. Ayrıca artık kısa dinlenmeyle Ozan ilhamlarımızı yenileyebileceğiz. Daha sık ikili saldırılar yapabileceğimiz anlamına gelir. üçüncü seviye büyüler açılıyor. Burada korku büyüsünü almak biraz daha doğru olur diye düşünüyorum. Her ne kadar konsantrasyon büyüsü olsa da. Son seviyemizde ikinci seviye dövüşçüye ulaşıp aksiyon taşkını alacağız. Sadece bir aksiyon fazla da olsa diğer ekleyeceğimiz seviyelerden daha iyi bir seçenek. Eşyaları kolayca bulmak istersen web sitemiz aktif ve sık sık güncelliyorum. Bu oluşturduğumuz build için eşyaları nereden bulabileceğin konusunda biraz yardım olur diye düşünüyorum. Site şu an için erken erişimde ve katıl üyelerine açık ama belli miktarda katıl üyesine ulaştığımızda ya da siteyi tamamen bitirdiğimde herkese açık olarak yayınlayacağım. Katıl üyelerine tekrardan teşekkürler. Silah olarak uydurma arbalet seçeceğiz. Yusuf Bey'in alışkın olduğu bir silah yaydan çok arbalet olarak nitelendirilebilir. Eğer uydurma arbaleti hiç duymadıysanız şu kısa videoya bakabilirsiniz. Kalan eşyaları videoda sıralayacağım. Kısa videolarını yaptıkça kartlara eklerim. Abone olup kaçırmak istemezsen sevinirim. Sizi aksiyon sekansı ile baş başa bırakıyorum. Esen kalınız efendim.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed, spread into the streets.